Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz ama Minecraft ama tabii de gördüğünüz gibi Lucky Block haritası oynuyoruz. Her yer şans bloğu. Gördüğünüz gibi dünya tamamen şans bloğu. Burada yapıcı haritanı yapanını göstermiş burada. Tamam, ismi de Efekt 99. Şimdi bize bu arada bir sopa verdi geri tepme 10 diye. Tamam, şimdi biz bir kazalım en iyisi şu şans bloklarına başlayalım. Ne verdi? Direkt kötü bir şey verdi. Neyse olsun. İnşallah kötü gitmez. Oo. O Blaze. Sana bir vururum. Aha, tek yedi. Neyse iyi. Sopamızdan muhtemelen. End kristali verdi. Bunu ben patlatmayacağım. Patlatırsam zaten ölürüm. Güzel. Ne verdi? Oo, zehir ve zehir 2 ok ve yay verdi. Eyvallah. Şimdi bu ne? Gene Mob Reis. Bak. İlk önce sana bir şöyle biz şunu sıkalım. Bir tane daha. Bir daha. Tamam. Direkt ölüyor zaten. Canı herhalde az yapmışlar. Hop. Ne oldu? Lan? Zehir dedi. Tak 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 vurmaya başladı. Neyse. Şimdi ne verdi? Tahmin ettiğim şey mi? Bunun içine bir şey atınca yukarıdan bir şey veriyordu da. Çünkü görmüştüm Lucky Block haritalarında. Bu arada bir de zırhımız var bizim. Gördüğünüz gibi dikenler 128 ve işte hepsinde dikenler 128 var. Şuna bir atmayı deneyeceğim. Şuradan bir şunun şöyle bir şeyini alalım. Şunu şuradan basılı tutup hadi dur şöyle yapalım. Hoppa. Şöyle at şu köşeye. Gördüğünüz gibi dediğim gibi, pardon bu arada. Oo, şansımıza TNT vermedi. Bol bol demir verdi. Şu alayım demiri. Alamıyorum. Şunları alayım bari. Oh, elmas kömür. Bir daha elmas, mis gibi. Şu demiri de alamadım da. Demirleri alırım aslında da. Hop. Neyse ya, bizim elmasımız var zaten. Bir de crafting table verirse kendimize bir şey yaparız diyeceğim. Ne oldu? Şunları bu arada kırmış, tamam. Bu ne? Burada geri tepme 10. Tamam. Zaten vardı bir de, pardon. Şimdi şuradan kapat. Çıkamıyorum şeyden. Heh, tamam. Şurada da bir sandık var. Bunda da büyülü tavşan ayağı diyor da. Şu lapisin yerine yiyebiliyor muyuz bunları? Yok. Ne verdi? Zıplama arttırma. Hop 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 hop. Öldük. Ne oldu? Ölüyor muyuz? Yoksa bug'a mı girdi de? Ölmüyoruz. Bu sınırsız değildir inşallah. İyi. Sınırsız değil en azından. Tamam, biz bir hemen kazmamıza geri dönelim böyle. Şunu da kazalım. Ne çıkacak? Bir şey çıkmadı. Herhalde bug'a girdi.
O büyüler verdi. Bunlar ne büyüsü? Hemen bakalım. Anında sağlık. Anında sağlık. Muhtemelen hepsi aynen. Neyse. Pardon, bu arada nasıl oynanıra bastım. Şunlar bir elimizde dursun. Hasar lan, unuttum ya. Bunun kaç dakikası vardı? 12. Tamam, bunu ellemeyelim şeyi, endislerini. Ne verdi? Bu ne? Örümcek spawner'ı. Bunu bir şeyle kapatamıyoruz muyuz ya? Burada sandıklar var orada. Hop. O büyülü elma ve altın elma. Bu arada büyülü altın elma, pardon. Tamam, bunlar yeter. Şundan ne verdi? Oo, elmas bloğu. Bir de şey, tamam, şu şurada dursun. Şunu koyalım ya. Kemik, kurt falan çıkarsa diğer, şimdi hemen bir bakalım. Kurt falan çıkarsa eğer kemikleri de kullanırız. Oo, farklı farklı renkte şans blokları verdi bu sefer. Tamam. Lan, bak gene unuttum ha. Tamam. Biz bunları kazalım oradan. İnek verdi. Lan, ya Allah Allah. Otomatik zıplama var. Bundan ağaç verdi. Tamam. Güzel. Ağacı keselim. Bir kendimize crafting table yaparız. İnek bir çekilecek mi? <laughs> İneğe bir vurdum. İnek uçtu. Neyse, şunu ağacı bir kıralım. Tamam. Şunu da bir kıralım. Bu arada şu bitiyor mu? Aynen. 4 saniyesi var. İyi. Şimdi ağacı iyice bir kıralım. Kır kır kır. Bitirene kadar kıracağım. Sonuncuyu da kırdık mı? Evet, tamam. Alalım. Kaç tane? 6 tane. Eyvallah. Şimdi buradan bir hepsini dönüştürelim. İlk başta bir crafting table. Bir de sopa. Tamam. İşimize bayağı bir yarayacak bu. Şöyle ne yapacağımızı zaten çoğunuz tahmin ediyorsunuzdur. Şöyle bir uf, elmas zırh, elmas ayakkabı ve elmas kafalık. Tamam. Hepsini giyelim bunların. Bu zırhlar da iyi gibi gözüküyor da nasıl olsa altın zaten. Elmas iyidir. Şimdi başka elmas kılıç. Aynen şöyle şunu birinciye alalım. Tamam. Başka ne yapabiliriz? Elmas kazma. Zaten elmas bol. Hepsinden yapalım. Şöyle elmas kürek bile yapalım. Aslında çapa bile yapardım da neyse, o kadar abartmaya gerek yok. Bir de ne yapabiliriz? Bol bol elmas şey yapalım o zaman. Tamam, şundan da biraz yapalım. Güzel. Şimdi zamanımızı boş harcamayalım. Şimdi bundan kıralım. Devam edelim. Ne çıktı burada? Bazen bazılarından hiçbir şey çıkmıyor bu arada. Neyse. Bundan o en şeyi çıktı. Tamam. Şunu nakarat meyvesini almaya gerek yok. Şurayı kıralım. O şalkır mı? Aynen. Vur vur vur. Tamam. Yükselme vermedi Allah'tan. Yoksa uçardık bayağı.
Oha, ne oldu? Hız verdi. 5 saniyelik mi? Hemen hemen bir kullanalım. Oo, oo, bu bayağı hızlı. Bu ne? Şunları da kıralım bu arada. Tamam. Hayır. Hayır. Gene bir donma yaşanacak. O yüzden çok üzgünüm. Biraz donsun en iyisi. Benim elimde olan bir şey değil bu arada. Şimdi biraz daha donsun en iyisi ki kendine gelmesi lazım. Geçti mi? Birazdan geçecek muhtemelen. Hadi gari. Geçmesi lazım da ne oldu? Oyun bir kafayı yedi. Çok üzgünüm. FPS 2, 2 gördüğünüz gibi. 3. Şurada da bir tane kalmış da onu tam elemeyelim. Biraz. Gene TNT ne oluyor ya? Ha, daha patlamamış. Anladım. Patladı mı tamamen? Gene patlamamış. Gene mi? Evet. Oyun bayağı bir dondu şu anda. Çökmez inşallah da. Biraz kendine geldi. Ses daha geliyor vardı. Ses duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Bitti herhalde. Oo, ha, pardon da. La bu ne? Sen nasıl bir TNT'sin? Oğlum bu ne? Allah Allah. Ben de diyorum oyun niye dondu? Neyse. Oba! Ne oluyor lan? Pardon bu arada lan dedim. Şimdi şunları bir şey yapalım. Heh. Bir anda üstümüze şimşekler çaktı. Bundan güzel bir şey ver hadi. Aha, altta bir şey verdi. Şunları bir kıralım. Allah. Korktum ya. Neyse. Şunu da kıralım. Lavla su çıktı. Tamam. Yükseğe bir an kendi kendine zıplattığı için şu su yanımızda dursun. Yere koyarız herhalde. Şunu kıralım. Bundan bir şey vermedi de neyse, biz bir yukarı çıkalım. O kadar zenginiz ki. Pardon, şeye girdim. Şuradan. O kadar zenginiz ki artık elmas bloğuyla kendimize şey yapıyoruz. Şimdi şunu kıralım bir de. Şimdi bundan ne çıktı? Bundan bazılarından gene dediğim gibi bir şey çıkmıyor. Hop hop hop. Küçük bir TNT. Tamam, şunun gibi olmasın da. Bakınca içim ürperiyor. Şuna baksana ya. Ta nereye inmiş. Bakalım bakalım ne çıktı. Bundan da bir şey çıkmadı.
Bundan hop, ne oldu? Kar mı bu? Aynen kar. Neyse, kar verdi. Bu arada videomuz kaç dakika olmuş? 9 dakika. Bir 2-3 dakika değil de muhtemelen bir 5 dakikaya bitiririm. Hop. Git lan. Lan git. Yayın var mıydı benim? Yayla öldürmek istiyorum. Gelme lan dibime. Heh. Hop. Heh, öl kardeşim. Zehirimiz var çünkü. Şunu kazalım bir tane. Şunu. Bundan da gene aynı şans blokları çıktı rengarenk. Hop. Bundan da ışınlandık. Tamam. Bundan o eğer verdi. Başka ne verdi o? Yumurta verdi. At yumurtası mı o? Üstümüzdekileri bir atalım. O elmas at zırhı. Lavı da atalım. Tamam, bunu hiç yok. Tamam, bu ne? Eğer de dursun. Bir şey vermişti de sanki. Yumurta gibi de bu niye gelmiyor bize? Aha evet, şu işte. Durun şöyle yapalım. Şöyle, bu arada gece oluyor. Şunları, bu bizde var mı zaten? Buna gerek yok diye düşünüyorum. Kemiği de atalım. Lapis de atalım. Şunların da bir tanesini atalım. Bakalım. Aldık mı hepsini? Evet. Ne verdi? Yumurta. Yumurta. Aa, at yumurtası. Ha, anladım. Tamam. Şimdi anladım. Bu arada gece oldu. Pardon, vurmayacaktım sana. Küçük mü o ya? Küçük at herhalde de bilinmiyor buna da. Ben bunu hallederim. Bir gece yapayım şuradan. Şuradan yapayım. Tamam. Şuradan direkt yapalım isterseniz. Saat gündüz. Tamam. Güzel. At neredeydi? Şu elma, altın elma değil de. Şu iki tane altın elma var. Sana altın elma yedireceğim. Hem büyüyor. Gel lan buraya. Hop. Aha büyüdü. Vallahi büyüdü mü? Büyümüş ol. Çıkılmıyor üzerine. Bir tane daha mı yiyeceksin ya? Al sana şu da feda. Normal bir elma çıkmadı herhalde. Gel lan buraya. Al büyü artık. Büyüdün mü? Lan kaçma kaçma. Sen ölmeye hak ettim önce. Artık sıkıldım. Şimdi biraz daha şunları kazalım. Hop, bundan da karpuz şeyini attı bize. Karpuz tarlasını attı bize, neyse. Şunu kazalım. TNT mi gene? Sanki TNT, bakalım. Bunu da kazalım. Aynen. Hayır. Patlama. Allah rızası için patlama. Tamam. Patlamadı herhalde de. Aynen patlamamış. Tamam. Şimdi son şans bloğumuzu da kazalım. Onu da nereden kazalım bilmiyorum ama şuradan kazalım. Sonra da videomuzu bitirelim. Şöyle şunu kazacağım. Bundan da gece görüşü mü verdi? Aynen. Gece görüşü verdi. Neyse, bundan da iyi bir şey çıktı. Kolumuzu da buraya koyalım. Güzel. Şimdi şuradan bir ayar yapacağım hemen. Bu arada skin'i almayı unutmuşum. Üstüme giymeyi. Neyse, önemli değil.
Şu ayarlara bir girsin. Hayatta kalma zaten. Dur. Şuradan videodan üçüncü şahıs önden. Aynen. Videoyu bitirmek için. Dostlarım, gördüğünüz gibi bugün de sizlerle şans bloğu dünyasına geldik ve bayağı bir şans blokları yaptık. Yani hepsini açtık. Bazen iyi, bazen de kötü, bazen de bayağı kötü, bayağı iyi şeyler çıktı. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.